Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Toilet Tower Defense'te takipçilerimle yepyeni bir turnuva videosu çekiyorum. Kazananlara hediye vereceğim arkadaşlar. Yani kazanan takıma 4-4 takımlara, iki takıma ayrıldık arkadaşlar. Ben gireceğim, sunuculuğunu yapacağım. Her iki takıma da bir tane hyper fullleyeceğim. Haksızlık olmasın diye bir tane fullleyeceğim sadece. Ben sunuculuğumu yapacağım. Onlar oyunu oynayacak ve ben onların maçlarını sunacağım. İlk olarak gördüğünüz gibi ilk takımla yarışmaya başlıyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. Sizler de eğer turnuvalara katılmak istiyorsanız mutlaka yorum yapmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın ve son olarak Discord'a gelmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Nightmare giriyoruz. Yanımda Asafege, Cihan, Glitch ve Max var. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ne kadar dayanabilecekler, bitirebilecekler mi? Belki de bitiremeyecekler, göreceğiz. Tam bir böyle maç sunar gibi sunacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen ben Santa'mla başlıyorum. Santa'ları full ettikten sonra bir tane hyper fullleyeceğim onlara. Glitch ve Max birer tane green lazer koydu arkadaşlar. İlk wave'imiz geliyor. Şu anda bir otomatik geçiş hakkını kullanmadılar. Yani bence kullanmaları lazım özellikle ilk wave'lerde, çünkü zamana karşı yarışıyorlar. Çok yakında Endless modda da turnuvalar olacak arkadaşlar. En fazla wave giden kazanacak. Efsane fikirlerim var arkadaşlar. ASFG'den bir adet Titan Bunny kameraman geldi. Ve Max'tan da Upgrade Mac kameraman geldi arkadaşlar. 7. wave'deler. 2 dakika süreleri doldu bile. Ben ufak ufak santalarımı koymaya tabii ki devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle hop hop uplıyorum yavaş yavaş. Hemen hızlıca bir tane Hyper koyacağım. Hatta haksızlık olmasın arkadaşlar. Tam 10. wave'de koyacağım Hyper'ı. Şimdiden bir tane boss tuvalet buradaki kavşağa döndü bile. Hemen 10. wave'i bekleyeceğim ve Hyper'ı koyacağım. Ama arkadaşlar ufak tefek problemler yaşamaya başladılar bile. Hatta Hyper koyduğum yeri bile aynı yapmaya çalışacağım. Umarım şu köşeye ikinci takımda herhangi bir şey koymaz. Hyper'ımı buraya koyacağım. Hatta tam şuraya mı koysam, burası daha güzel olur. Evet, bir tane Hyper koydum tam 10. wave'e girerken. Şimdi Santa'larımı sonuna kadar upgrade edeceğim. Şöyle param oldukça da Hyper'ı uplayacağım arkadaşlar. Evet, şu anda bütün arkadaşlar Santa'larını koymuş durumda. Aa, sanırım bir kişi de eksik. Toplamda 5 kişiyiz. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, eksik değilmiş arkadaşlar. Yanlış gördüm. Tekrar Santa'larımı upgrade ediyorum. 11. wave'deyiz ve 3 dakika 38 saniye geride kaldı arkadaşlar. Bir tane daha green lazer konulmuş ve bir tane Titan Clockman konulmuş arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli çünkü 44. wave'de, pardon, o diğer haritada mıydı? Hangi wave'de glitch geliyordu arkadaşlar? Yani glitchlere karşı bir numara Titan Clockman. Ama ben olsam buraya koymazdım. Titan Clockman'e ben upgrade bile yapmıyorum. Haritanın ücra bir köşesine koyuyorum. Sadece zaman durdurmasını kullanıyorum. Santalarıma birazcık daha upgrade yapıyorum arkadaşlar. Speaker Repair droneları yok. Yani şu anda göremiyorum. Aa, varmış, pardon. Kamera Repair droneları varmış. Speaker Repair droneları yokmuş. Ama kamera Repair drone'dansa ben Speaker Repair drone'u tercih ederdim. Sanırım arkadaşlar da yok. 6000 param oldu. Tekrar Santa'ları upgrade ediyorum. Evet. Santa'ları yine upgrade ediyorum arkadaşlar.
Herhangi bir haksızlık olmasın diye ilk önce Santa'ları fullleyeceğim. Ondan sonra tamamen Hyper'ı fullleyeceğim. Ama arkadaşlar gerçekten sıkıntılı bir süreç geçiriyorlar şu anda. Anlamadığım bir şekilde Airplane tuvalet geçmek üzere. Yani 16. wave'de böyle problemler bence çıkmamalı derken iki tane green lazer konuldu. İki tane green lazer bile, hatta 3 tane konuldu. Bunlar bile zor kurtardı burayı. Bence çok yanlış bir tercih yapıyorlar bu arada. Yapmamaları gereken şeyler yapıyorlar. Santalarımıza upgrade veriyoruz abi. Son level'ları kaldı. Bu arada zil çaldı, hemen geliyorum, umarım patlamazlar. <laughs> Arkadaşlar hızlıca geldim, patlamamışlar ama tam son anda gördüm Titan Clockman'in zamanı durdurma özelliğini kullandılar. 15.000 param birikmiş. Hızlı bir şekilde buradaki Santa'larımı upgrade ediyorum abi. Son bir tane Santa'm kaldı. Ondan sonra Hyper'a asılacağım. Evet, son Santa'yı da upgrade ettim. Hemen Santa'mı 20. wave'de upgrade ediyorum. <laughs> Söyleyemedim. Heyecanlandım. Evet. 20. wave'deyiz. Dakika 6:37. Heyecanlı bir şekilde maç devam ediyor. Bakalım yeni bir şeyler koymuşlar mı? Santaları kontrol edelim. Santalar henüz fullenmemiş. Güzel. Bazı Santalar fullenmek üzere. Sadece benim Santalarım fullendi. Hemen upgrade ediyorum Hyper'ımı. Artık para geldikçe devamlı Hyper'ımı upgrade edeceğim arkadaşlar. Bu arada Hyper hediye geldi. Hut'a tekrar teşekkür ederim. Hut arkadaşımız bana bir tane Hyper attı. Sağ olsun. Bir önceki videoda zaten izleyenler bilir. Evet, şu anda herhangi bir problem gözükmüyor. Hyper'ı tekrar upgrade ediyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bir tane Old Godly konuldu. 5 level oldu. 2 tane Sinister'ımız var arkadaşlar. Son olarak bakalım burada Chef TV menimiz varmış. Şu an fark ettim bunu. Bir tane Speaker Repair Drone da konulmuş. Onu da şimdi fark ettim. Güzel abi. Çok güzel. Hyper'ı iyi ki buraya koymuşum arkadaşlar. Çünkü Repair Drone'lar falan da burada. Ve son olarak upgrade'imi yapıyorum Hyper'a ve maxlıyorum. Artık benim yapabileceğim herhangi bir şey kalmadı arkadaşlar. Sadece maçı izleyeceğiz ve maçı yorumlayacağız. Buradaki green lazerler boşuna burada bekliyor. Bakalım bundan sonraki en önemli hamleleri ne olacak? Bu arada buradaki Santaları da satalım abi. Sürekli ekrana bildirim geliyor. Santalarla bir işimiz kalmadı artık. Hyper gerçekten önemli bir faktör bu arada. Bir tane daha Titan Clockman konuldu. Arkadaşlar bence Titan Clockman'in konulması çok yanlış. Çok yavaş çünkü arkadaşlar. Tamam. Damage'i yüksek olabilir. Bunda herhangi bir problem yok ama cooldown'u çok yüksek. O yüzden ben tercih etmiyorum açıkçası. Bir tane daha Sinister Titan TV Man burada arkadaşlar. Bakalım level'larına. Bir tanesi 6 level, bir tanesi 7 level ve bir tanesi 3 level. Old Godly'nin durumu ne? Halen level alabilir. Titan Bunny maxlanmış. Titan Clockman maxlanmış. Diğer Titan Clockman, Titan ne abi? <laughs> Titan Clockman maxlanmış ve Upgrade Mac kameraman da maxlanmış arkadaşlar. Bir tane de girişe koydular arkadaşlar. Bilmiyorum. Bence bu Titanlar, yani bunu belki 3. defa söylüyorum ama çok yanlış, çok yanlış arkadaşlar. Green lazerler maxlanmamış, sadece konulmuş ve bırakılmış. Sadece yavaşlatma özelliğini kullanıyorlar anladığım kadarıyla. Bu oyunda bütçe çok önemli. Bakalım ne durumdalar. Evet, Max'ın 15.000 parası var. Sanırım upgrade için biriktiriyor.
Diğerlerinin parası harcanmış bir şekilde bekliyor. Yeni upgrade yapmışlar. 35. wave'deyiz ve 11 dakika 46 saniye geride kaldı. Bakalım diğer takım neler yapacak. Bu arada autoları açık arkadaşlar. Ben açmadım ama karar onların. Yani onlar kendi aralarında karar verebiliyor. Buradan oy verince yeterli bir oya sahipler. Autoları açık tamamen. Bence de açık olması gerekiyor. Çünkü zamana karşı yarışıyoruz. Arkadaşlar Sinister'lar neredeyse maxlandı hepsi. Sadece bir tane kaldı level 6 olarak. İki tane Old Godly'miz var. Bir tanesi maxlandı. Diğeri 6 level. 4 tane Titan Clockman var. Arkadaşlar sizlerin yorumları nasıl bu takımla alakalı derken bir tane zaman durdurma geldi arkadaşlar. Bence zaman durdurmayı çok vakitsizce kullandılar. Yani şu anda herhangi bir problem yokken niye zaman durdurmayı kullandılar bilmiyorum arkadaşlar. Belki geri kalan wave'leri düşünmüşlerdir. Belki 50. wave'de süreleri anca yetiyordur. Bilmiyorum. En başta birazcık kötü gittiler ama sonradan toparladılar. Tabii ki bunda Hyper'ın da Old Godly'lerin de payı yüksek diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizler nasıl bir taktik izlerdiniz? 43. wave'deyiz ve 14 dakika 27 saniye geride kaldı. Arkadaşlar son wave'e girmek üzereyiz. 16 dakika 26 saniye, bakalım Santa'larını satacaklar mı son wave'de? Bence çünkü son wave'de Santa'larını satıp olanca güçlerince upgrade yapmaları gerekiyor ama evet, Santa'ları, Max Santa'larını sattı arkadaşlar. Çok mantıklı bir karar. Diğer arkadaşlardan da Santa'larını satmalarını beklerdim ama öyle bir şey yapmadılar. Bir tane Upgrade Titan geldi. Old Godly yani. Toplamda 4 tane oldular ve Giant Smooth Tuvalet geldi. Bakalım kaç saniyede def edecekler, konuşamadım. Çok heyecanlıyım. Titan, bir tane Sinister Titan TV Man konuldu. Gördüğünüz gibi %97'ye doğru ilerlerken canı arkadan daha gelen tuvaletler var. Bakalım bunlar köşeyi dönebilecekler mi? Old Godly'nin menzilinden çıkmak üzereler. Şuradan çıkacaklar yani. Hızlı bir şekilde gidiyorlar. Gerçekten korkutucu ve %60 canları kaldı. Sinister'lar Giant Smooth tuvaleti halledebilirler mi emin değilim. Durdurmaları falan yok derken arkadaşlar hızlı bir şekilde hallettiler. 17 dakika. Evet, son tuvalet öldü. 17 dakika 26 saniyede bitirmeyi başardılar. Bakalım sırada şimdi diğer takım var. Neler yapabilecekler çok merak ediyorum. Bu arada beleş paramı da aldım arkadaşlar. <laughs> Güzel güzel. Şimdi diğerine bakacağız. 17 dakika 26 saniyede bitirdiler. Ve ikinci takımla da Nightmare Desert modu geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Marvel Spider-Man var, Musallat var, Nihat var ve Zack var arkadaşlar. Ve tabii ki ben varım, dediğim gibi bir tane Hyper koyacağım onlar için. Bakalım neler yapabilecekler. Hemen Santa'mı şuraya koyuyorum. Direkt girişe bir tane Santa konuldu. Niye girişe Santa koydunuz abi? Buralara diğer unitleri koyardınız ama bilmiyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar da Santa'lar eksik galiba. Sadece iki tane arkadaşımız Santa koydu. Bir de ben koydum. Yani üçüncü olarak ben. Diğer arkadaşlarda sanırım Santa yok. Göreceğiz abi, bakacağız. Hemen diğer Santa'mı da koydum arkadaşlar.
Bunları 2 level yapacağım. Ondan sonra 10. wave'de tam buraya bir tane hyper koyacağım. Evet, ikişer level yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi 10. wave'i bekliyorum. Arkadaşlar evet, bir tane Upgrade Titan Speakerman ve bir tane Titan Cloverman konuldu. Gördüğünüz gibi şu anda iyi ilerliyorlar. Herhangi bir problem yok. Diğer arkadaşlar başta ufak tefek bir sıkıntı çekmiş derken 10. wave'e girmek üzereyiz. Ben Hyper'ımı buraya hazırlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir önceki takımla aynı yere koymaya çalışacağım. 10. wave gelir gelmez basacağım arkadaşlar ve geldi, bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hyper'ımız geldi. Şimdi ufak ufak Santa'ları upgrade edip bundan sonra da Hyper'ı uplayacağım arkadaşlar. Şöyle Santa'larımızı upgrade edelim abi. Çok güzel. Bir tane daha Titan Clover konuldu. Onun haricinde ekstra bir şey göremiyorum ve bir tane DJ TV Man konuldu arkadaşlar. Çok güzel. Sizin en sevdiğiniz takım hangisi oldu arkadaşlar? Birinci takım mı, ikinci takım mı? Videoyu izledikten sonra yorum yapmayı unutmayın ve challenge yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin challenge'larını da yapmayı çok seviyorum. Santaları upgrade etmeye devam ediyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ben kazanan takıma tam 400 gems vermeyi düşünüyorum. Yani kişi başı 100'er gems vermeyi düşünüyorum. Çok fazla zengin olsam 1K'da veririm ama zamanla sizler bana ne kadar destek olursanız ben de ödülleri o kadar fazla artırmayı düşünüyorum. Santalarımı tekrar upgrade ediyorum arkadaşlar. Bu arada ekstra bir şey göremiyorum şu anda burada. Bir tane Old Godly'miz var tabi. Onu söylemeyi unuttuk galiba. Aa, burada bir tane şey vardı. Onu kaldırmışlar, bunu koymuşlar. Okey, tamam. Bir tane Upgrade Titan Speakerman vardı şurada. Kaldırmışlar. Niye böyle bir tercihte bulundular bilmiyorum. Ama unit satmak masraflı bir şey yani. Çünkü koyduğunuz fiyata satamıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada Hyper'ın aldığı buff'lara bakın. Range buff'ı var, cooldown buff'ı var, damage buff'ı var. Çok güzel abi. Ve bir tane tuvalet şu anda geçmek üzereydi. Az kalmıştı. Aman diyeyim arkadaşlar, aman diyeyim. Yani en azından oyunu bitirebilin. Bir tane Titan Clockman geldi arkadaşlar. Güzel. Titan Clockman'leri varmış. Herhangi bir sıkıntıda zamanı durdurmak gerçekten çok OP bir şey. Tekrar upgrade yapıyorum. Şimdi Hyper upgrade yapacağım 20. wave geldiğinde. Ve 20. wave geldi. Hyper'ımızı upgrade yaptık arkadaşlar. Şimdi para oldukça upgrade yapmaya devam edeceğiz. Şunları maxlayalım ilk önce. Güzel. Hemen upgrade'imi verdim. Yeterli bir süre bekledik arkadaşlar. Şimdi birazdan bir upgrade daha vereceğim. Keşke buralara da unit koysalarmış arkadaşlar. Niye böyle bir tercihte bulundular acaba? Tam sadece buraya unit koydular. Bilmiyorum. Hyper'ı tekrar upgrade ediyorum arkadaşlar. Birazdan da son upgrade'ini vereceğiz. Evet, ben niye buralara unit koymuyorlar dedim ve ardından buraya bir tane Titan Cloverman konuldu arkadaşlar. Şu anda Titan Clover'lar 5 level, 5 level ve 1 level. Old Godly 5 level, Titan Clockman 2 level arkadaşlar. Ve Hyper'a upgrade'i basıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Artık buradaki santalarımı falan da satabilirim. Paraya nasıl olsa ihtiyacım yok.
Süper abi. 29. wave'deyiz. 9 dakika 35 saniye geride kaldı arkadaşlar. Bakalım neler yapacaklar derken buraya bir tane ne konuldu abi? Toksik mi bu? Evet, toksik UTC konulmuş arkadaşlar. Bu arkadaş da burada var ya, unit gibi duruyor ha. Ne güzelmiş senin böyle kıyafetin. Sevdim. Bir toksik de buraya konulmuş arkadaşlar. Arkalara bakıyorum. Burada herhangi bir şey yok. En azından böyle arkalara unit koymuyorlar arkadaşlar. Yoğunlaşması gereken bölge zaten burası. Bakalım 17 dakika 26 saniyeden daha az sürede bitirebilecekler mi? Göreceğiz. Bakacağız. Kimin unitleri daha güçlü göreceğiz. Evet arkadaşlar, 34. wave'deyiz ve 11 dakika 25 saniye geride kaldı. Bakalım neler yapabilecekler. Bol bol Titan Clover konuluyor. Yani onun haricinde ekstra bir şey göremiyorum. Keşke bir tane daha Old Godly koysalar. Evet, Nihat'ın bayağı bir parası birikmiş. 35-36K olmuş. Marvel'ın 12K parası var. Derken Nihat parasını harcamaya başladı bile. Musallat'ın parası az. Upgrade'lerini yeni yapmış anlaşılan. Evet, buradaki DJ TV Man şu anda max level. Kamera Repair Drone da aynı şekilde. Ve burada bir tane Leprechaun varmış. Şimdi onu gördüm. Henüz bir Titan Clockman özelliği kullanılmadı. Yani zaman durdurulmadı arkadaşlar. Diğer arkadaşlar iki kere durdurmuştu. Bu arkadaşlarımız hiç kullanmadı. Sanırım şeyi bekliyorlar. Böyle zor bir zamanı bekliyorlar. Belki de son wave'de kullanırlar arkadaşlar. Emin değilim. Ama bence hiç fena gitmiyorlar. 13 dakika 11 saniye. Daha dakikaları var. 40. wave'deyiz. Diğer Old Godly'de neredeyse fullenmek üzere arkadaşlar. Diğeri fullendi. DJ TV Man'in boostları tabii ki çok şey fark ettirecektir. Evet, 7 tane Clover var, 3 tane Godly var ve 1, 2, 3, 4, 5 tane de Toxic var şu anda benim sayabildiğim. Bakalım bu arkadaşlar son wave'de Santa'ları silmeyi akıl edecek mi arkadaşlar? Biraz önce Max Santa'larını silmişti. 14 dakika 48 saniye geride kaldı. 45. wave'deler. Bakalım 17 dakika 26 saniyenin altında bitirmeyi başarabilecekler mi? Evet, bu arkadaşlar sadece bir tane Titan Clockman koydu. Ve son wave'e girmek üzereyiz. 49. wave'deyiz arkadaşlar. Bakalım şu Santa'ları çok merak ediyorum. Bu taktiği yapacaklar mı? Santa'lar henüz satılmadı. Son wave'deyiz. Bakıyorum. Evet, Santa'lar satılıyor. Güzel. Musallat ve Marvel Santa'larını sattı arkadaşlar. Sadece Nihat Santa'larını satmadı. 50. wave'deyiz. Bakalım neler olacak. 16 dakika 45 saniye oldu. Şu anda takribi çok az saniyeleri kaldı. 36 saniyeleri falan var arkadaşlar. Evet, Titan Clockman kullanıldı. Zaman durduruldu arkadaşlar. Tam böyle ortadayken durduruldu. 17 dakika 01 saniye oldu. Bakalım 17 dakika 26 saniyeden önce bitirmeyi başarabilecekler mi? Ama pek mümkün gözükmüyor mu? Gözüküyor mu yoksa? Tam 16 saniyeleri var. 16 saniye içerisinde bitirmeleri gerekmekte ve 17 dakika 15 saniyede bitirmeyi başardılar. Diğer takımdan 3-5 saniye önce bitirdiler arkadaşlar.
Gerçekten tebrik ediyorum. Bakalım 11 saniye, evet 11 saniye önde bitirmeyi başardılar arkadaşlar. Gerçekten tebrik ediyorum arkadaşları. Maçın kazananı oldular. Ben şimdi kişi başı 100 gems vereceğim. Arkadaşlar sizler de turnuvalara katılmak istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi ben arkadaşlara ödülleri vereceğim. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.